Evet arkadaşlar, test no üç, soru no bir. Yukarıda bir tablo vermiş bize. Demiş ki tarih devirleri ve miladi takvimi bir arada gösteren şemadan yola çıkarak yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar bakın burada tarih öncesi devirleri ve tarihi devirleri diye ayırmış adam. Ortaya bir tane ok çekmiş. Yazının icadı, e, icadı demiş. Milattan önce, milattan sonra, ilk çağ, orta çağ diye gidiyor. Demiş ki hangilerine ulaşılabilir? Bir, günümüze yaklaştıkça tarihi devirlerin yaşanma süreleri kısalmıştır. Gerçekten öyle. Taş devrine baktığımda mesela düşünsenize abi, tarih öncesi devirler milattan önce üç bin yıla kadar devam etmiş. Ama ilk çağ milattan önce üç bin yılında başlamış. Milattan sonra üç yüz yetmiş beşte yaklaşık üç bin yıl sürmüş. Ama orta çağa baktığımızda süre bin küsür yıla düşmüş. Yeni çağa baktığımızda arkadaşlar üç yüz küsür yıla düşmüş falan filan falan. Yani bir doğru. İki. Tarihin tarih öncesi ve tarih devirleri olarak ayrılması da ölçüt olan şey yazının icadıdır. Evet arkadaşlar, yazının icadı biliyorsunuz tarihi devirleri başlatan olay olmuştur. Üç. Tarih öncesi devirlerden kalan eserler günümüze kadar ulaşamamıştır. Bunu nereden ulaşabilirim ki bu tablodan? O sebeple cevabımız bir ve iki neredeymiş? D şıkkı. Soru iki arkadaşlar. Takvim zamanın ay, yıl ve gün şeklinde belli isim ve uzunlukta bölümlendirilmesiyle oluşmuş çizelgedir. Takvimlerin hazırlanmasında yukarıdakilerden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? bir. İnsan topluluklarının bulunduğu zaman tespit etme uğraşı ve merakı içinde olmaları. E herhalde yani. B. Askeri mücadelelerin toplumlara vereceği zararların en aza indirgenmek istenmesi. Soru işareti. Eğer hani yukarıdaki bilgi de deseydik işte askeri ihtiyaç orada falan filan deseydi alırdım. Ama dememiş. üç. Mutlak yönetimlerin güçlendirilmek istenmesi. Hayır. Yani cevabımız A şıkkı gençler. üç nolu soruya gelelim arkadaşlar. Demiş ki on iki hayvanlı Türk takviminin hazırlanmasına yukarıdaki özelliklerden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? bir. Askeri yaşam tarzı. Ne alaka? Bak az önceki soruda da söyledim. Yukarıda verilen bilgiler çok önemli bizim için. iki. Ekonomik faaliyetler çok mantıklı. Çünkü sen göçebesin değil mi? Veyahut da yerleşiksin. Fark etmez kardeşim. Yılın hangi dönemlerinde yağış olacak, hangi döneminde kış olacak, hangi döneminde güneş açacak, hangi döneminde bahar olacak. Bunu bilmelisin ki ekonomik uğraşını ona göre idame ettirebilesin, devam ettirebilesin. O sebeple iki var. üç. Dini inanış. Yok. Hani atıyorum şey deseydi on iki hayvanlı Türk takviminde on iki tane hayvan yani işte on iki tanrılı Türk takvimi deseydi işte Kayrahan, Ülgen bilmem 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 ne. Vermemiş ki. Yani cevabımız beş çocuklar. Gelelim dört nolu sorumuza. Takvimler insanın geçmiş ve gelecek zamanı kavrayarak hayatı düzenleyebilme ihtiyacının sonucu olarak ortaya çıkmıştır. İnsanoğlu takvimler sayesinde geçmişi kronolojik olarak sıralayıp anlatabildiği gibi şimdiki zamanı yaşayabilir ve geleceği planlayabilir. Allah'ım. Öte yandan takvim bireylerin olduğu kadar toplumun zaman algısını da düzenleyerek standart hale getirir. Böylece her bireyin kendine göre bir zaman kavramı oluşturmasının önüne geçerek sosyal hayatın düzgün bir biçimde işlenmesine yardımcı olur. Doğru. Diyor ki bu bilgiler doğrultusunda takvimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar bu tarz sorular genelde böyle okuduğunu anlama üzerine kuruludur.
Tamam mı? Bir, zamanı anlama ihtiyacından doğar. Evet, adam zamanı kavramaktan bahsediyor. B, her birey kendine göre bir zaman kavramı oluşturur. Ne yapacağım? Bana göre saat şu anda on dokuz kırk üç. Sana göre kaç? Bana göre sabah altı. Takvim böyle bir şeyi zaten ortadan kaldırmak için vardır. O sebeple cevabımız B şıkkı. Artı ne demiş ama? Toplumda ortak bir zaman algısı. He. Sosyal hayatın düzenlenmesi. Evet. Geçmişin şimdiki zamanı ve geleceğini değerlendirmesi. Arkadaşlar cevap Bolu. Gelelim beş nolu sorumuza. Çok da tatlı bir soru kalıbıdır ya. Demiş ki Kerem öğretmen öğrencilerine Osmanlı Devleti'ni on altıncı yüzyılın ikinci çeyreğinde Fransa'ya kapitülasyonlar verdiğini söylemiş Kerem öğretmen. Öğrenciler aşağıda verilen hangi tarih aralığını söylerse hocalarının bu söylediği aralığı tutturmuş olur demiş soruda, değil mi? Şimdi arkadaşlar bir yüzyıl iki tane yarıdan ve dört çeyrekten oluşuyor değil mi? Hatta şuraya ben size bir yüzyıl çizeyim. Tamam, böyle sayı doğrusu gibi düşünün. Şurası bizim sıfırımız olsun. Şurada doksan dokuzumuz. Diyor ki şurası da elli olsun. Şurası yirmi beş. Şurası da kaç olsun kardeşim? yetmiş beş. Şimdi bakın arkadaşlar bir yüzyıl şurası birinci yarı değil mi? Sıfırdan kırk dokuza kadar birinci yarı. Ama ve lakin heh, böyle yapayım da karışmasın. elliden doksan dokuza kadar da ikinci yarımız oluyor değil mi? Ayrıca sıfırdan yirmi dörde kadar birinci çeyrek, yirmi beşten kırk dokuza kadar ikinci çeyrek, elliden yetmiş dörde kadar üçüncü çeyrek, yetmiş beşten doksan dokuza kadar da dördüncü çeyrek oluyor. Bak hocamız ne demiş? on altıncı yüzyılın ha, yani bin beş yüzlü yılların ikinci çeyreğinde diyorsa kardeşim sen burada yirmi beşte kırk dokuz arasında bir şey bulacaksın veyahut da elli arasında. Bakalım hangisi doğru mu? bin beş yüz on iki. Hayır. bin dört yüz hayır. bin beş yüz altmış altı zaten üçüncü çeyrekte. Artı bin beş yüz otuz, bin beş yüz elli doğru cevabımız budur. bin beş yüz yetmiş dört, bin beş yüz doksan beş zaten dördüncü çeyreğe geçiyor doksan beş olduğu için. Yani cevabımız C şıkkı. Sorun o altı canlarım. Demiş ki her toplum kendine özgü bir takvim oluştururken yaşamlarını en çok etkileyen olayı takvimlerinin başlangıcı olarak kabul etmişler. Evet. Örneğin İbraniler milattan önce üç bin yedi yüz altmış birdeki yaratılış yani tekvin yılını, Yunanlar ilk olimpiyat oyunlarının yapıldığı milattan önce yedi yüz yetmiş altıyı, Hristiyanlar Hazreti İsa'nın doğumu olan sıfırı, Müslümanlar Peygamber Efendimizin altı yüz yirmi ikideki Mekke'den Medine'ye hicretini takvimlerine başlangıç olarak esas almışlar. Bu bilgilere göre takvim bilimiyle ilgili olarak hangilerine ulaşılabilir? bir. Takvimlerin başlangıç tarihleri toplumdan topluma farklılık gösterebilir. Evet. Zaten bak milattan önce üç bin yedi yüz milattan önce yedi yüz milattan sonra altı yüz yirmi iki. Diyor ki takvimlerin ortaya çıkışında medeniyetlerin katkıları etkilidir. Bu doğru bir cümledir de yukarıdakiyle alakası yok. Çarpı attım. üç. Dini inanışlar takvimler üzerinde etkili oldu tabii ki. Yani burada Museviler ona göre ayarlamış adamlar. Hazreti İsa'nın doğumu Hristiyanlar. Peygamberimizin göçü bizi Müslümanları ilgilendiriyor. O zaman cevabımız D şıkkı.
Gelelim yedi nolu sorumuza. Demiş ki yukarıdaki takvimlerden hangileri güneş yılı esasına dayanarak mali işlerde kolaylık sağlamak amacıyla hazırlanmıştır? bir. on iki hayvanlı Türk takvimi. Soru işareti koydum. iki. Hicri takvim. Hicri takvim zaten ay yılı esaslıdır değil mi arkadaşlarım? üç. Rumi takvim. Rumi takvim Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar Tanzimat dönemine girerken bin sekiz yüz otuz dokuzda devletimizin mali işlerde kullanmak amacıyla hazırlattığı takvimdir. üç var. dört. Celali takvimi. Celali takvim yine Sultan Melikşah döneminde Büyük Selçuklu Devleti'nde ünlü alim Ömer Hayyam tarafından hazırlatılmış ve mali işlerde bilhassa kullanılmak amacıyla hazırlanan takvimdir Celali takvimi. O sebeple cevabımız üç ve dört. Dikkat etse soruyu hazırlayan hocam bir, üç, dördü koymamış, tamam mı? üç ve dördü koymuş, işaretleyip geçelim. Gelelim sekiz nolu sorumuza. Demiş ki bir tarihçinin araştırma yaparken incelemede kolaylık sağlamak amacıyla zamanı dönemlere ayırarak yüzyıl kavramını belirtmesi demiş. Kayda değer bir anlam ifade etmez diye bir önerme var burada. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Tamam. A. Yüzyıl kavramının zaman bilgisi için yeterli görünmemesi. Zaten yine bir okuma, okuduğunu anlama sorusu arkadaşlar. Anlaştık mı? Diğerlerinin üzerinden geçmeyeceğim. Gelelim soru no dokuza. Burada arkadaşlar bir on iki hayvanlı Türk takvimi vermiş değil mi? Burada tabloda. Demiş ki yukarıdaki görselden yola çıkarak on iki hayvanlı Türk takvimi ile ilgili aşağıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? bir. Türklerin kullandığı ilk takvimdir. Yani tamam eyvallah Türklerin kullandığı ilk takvim bilinen ama yukarıdaki tabloda baktığımda ulaşamam. iki. Farklı kültürlerin katkısıyla hazırlanmıştır. Yine ulaşamam abi. üç. Belli bir zaman döngüsü içerisinde devam etmekte. Doğru. Bakın arkadaşlar on iki yılda bir devrediyor. Anlaştık mı? İşte maymun yılı, tavuk yılı, köpek yılı, domuz yılı, fare yılı, bilmem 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 ne. Hop yine maymun yılına geliyor. O sebeple cevabımız C şıkkı. Ama bakayım güneş yılı esasına göre düzenlendi. Eyvallah güneş yılı esasına göre düzenlendi de buradan nereden ulaşabilirim? Artı Köktürkler ve Uygurlar tarafından kullanılmıştır. Tamam Köktürkler falan ama yukarıdan ulaşamazsın kardeşim. O sebeple cevap dediğim gibi C şıkkı. Gelelim sorun o ona. Burada arkadaşlar iki tane takvim vermiş. Güneş yılı esaslı miladi takvim ve ay yılı esaslı hicri takvim ve özellikler vermiş. Bir yıl üç yüz elli dört gün demiş hicride. Başlangıç Hazreti Peygamber'in hicreti. Dini günler bu takvime göre belirlenir. Ay yılı esasına göre düzenlenmiş. Ha. Miladi takvim bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir. Ana üç yüz elli dört diyemiş. Başlangıcı bir Ocak'tır. bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altıda kullanılmaya başlandı ülkemizde. Güneş yılı esasına göre düzenlenmiştir. Demiş ki Gülay öğretmen öğrencilerine Türklerin kullandığı ta- hicri takvim ve miladi takvimle ilgili yukarıdaki bilgileri vermiş ve öğrencilerinden takvimler hakkındaki farklılıkları söylemelerini istemiştir. Tamam. Diyor ki hangisi diyor hangi öğrencimiz yanlış bir değerlendirmede bulunmuştur? Hani şu tabloya bakarak. Bir, başlangıç tarihleri farklıdır. Eyvallah farklıdır kardeşim. Doğrudur. Diyor ki farklı uygarlıkların katkılarıyla son halini almıştır. Arkadaş tamam farklı uygarlıkların katkılarıyla son halini almış. Bilhassa mesela şey vardır ya güneş takvimi.
İşte ilk güneş takvimini Mısırlılar bulur. Sonrasında onu Yunanlar geliştirir. Yunanlardan Romalılar alır. Romalılardan günümüze falan filan dersin. Ama burada bundan bahsetmiyor, bu bir. İkincisi hicri takvimde farklı uygarlık neden bahsedeceğiz ki? Anlaştık mı? O sebeple cevabımız B şıkkı. Farklı işlevler için kullanılmış. Doğrudur. Ee, hicri takvim diyor dini işler için hazırlanmıştır diyor mesela. Ama miladi takvim günlük hayatımız bıttır. Artı takvimler oluştururken astronomiden yararlanman lazım ki zaten güneşi izleyeceksin, ayı izleyeceksin. Güneşin etrafında dünya ne kadar sürede dönüyor, ay dünyanın etrafında ne kadar sürede dönüyor, bunu bileceksin. Artı takvimler arasında zaman farkı bulunur. Evet, üç yüz elli dört gün bir tanesi, üç yüz altmış beş gün bir tanesi o zaman vardır. Yani cevap B şıkkı. Gelelim on bir nolu sorumuza arkadaşlar. Aşağıda Türk devletlerinin kullandıkları takvimlerle ilgili bilgilere yer verilmiş. Verilen bilgilerle ilgili oldukları takvimler eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? En sevdiğim soru kalıplarındandır. bir. Ay yılına göre düzenlendiği için kameri takvim, yani ay takvimi olarak da isimlendirilir. Doğru. Kamer Arapçada ay demek arkadaşlar. Demek ki hangisiymiş bu? Hicri takvim. iki. Büyük Selçuk Sultanı Melik Şah tarafından ünlü alim Ömer Hayyam'a hazırlatılan Güneş yılı esas takvim Celali takvimi. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz otuz dokuzda, az önceki sorularda da vardı değil mi? İtibaren mali işlerde kullanılmaya başlanan takvimimiz tabii ki Güneş yılı esaslı Rumi takvimdir. Artık Türklerden başka Çinliler ve Tibetliler tarafından da kullanılan takvimimiz on iki hayvanlı Türk takvimi. Ama ve lakin burada miladi takvimden bahsedilmemiş. Cevap A şıkkı.